Arkadaşlar selam. Galatasaray'ın sağ bek arayışları devam ediyor. En son görüşülen ismi az sonra burada size açıklayacağım. Ve onunla ilgili son durum nedir? Oyuncuyla biraz tanıyalım. Ee, böyle bir video hazırlayacağım. Ee, siz de videoyu lütfen like atarak e, bana destek olun. Siz video like atarken ben de şimdi videoya başlıyorum. Aaron Wan-Bissaka Galatasaray'ın sağ bekte görüştüğü son isim, Manchester United'ın genç oyuncusu. Ee, kariyerinin son beş senesini Manchester United'da geçirdi. Onun öncesinde de e, Crystal Palace'da iki sene oynadı. Zaten Crystal Palace altyapısı, e, Crystal Palace çıkışlı bir oyuncu e, Aaron Wan-Bissaka. Henüz yirmi altı yaşında, hala çok genç, doksan yedi doğumlu oyuncu. Yani bu ne demek oluyor? Sen bu adamla kontrat imzalarsan, her şey yolunda giderse, yani performansından memnun kalırsan en az yedi sene, sekiz sene sana o sağ kanadı domine eder. Yani önünde böyle bir e, imkan var Wan-Bissaka'nın. Bir de kariyerinde istikrarlı da bir oyuncu. Yani Manchester United'da beş sene oynamak kolay iş değil. E, ve bu beş sene içerisinde bazı sezonlarda Manchester United'da elli beş maça çıktığı e, sezonlar var. Geçen seneyi otuz maç oynayarak geçirmiş Wan-Bissaka. E, tabii Manchester United sürekli arayış içerisinde, sürekli kadrosunu değiştiren hakikaten çok büyük bir kulüp. Orada beş sene geçinebilmek, yani orada beş sene boyunca kalabilmek ve o senelerde senede elli beş maç, senede kırk maç, kırk beş maça çıkabilmek öyle her oyuncunun yapabileceği gibi bir e, iş değil. E, oyuncuyu kısaca istatistikleriyle yani e, anlatmak gerekirse zaten ekranda geliyor, siz de görüyorsunuz ama onun dışında şöyle söyleyeyim. Çok böyle hani hücuma böyle müthiş destek veren çok hücumcu bir sağ bek değil Wan-Bissaka. E, ortalama senede üç, üç gol dört asist falan gibi böyle şey istatistikleri var. Yani Galatasaray'da ondan müthiş bir hücum performansı, böyle Sacha Boey gibi falan böyle bir yetenek e, bence zaten beklemiyordur e, Wan-Bissaka ile görüşülen, görüşen yöneticiler de. Fakat hakikaten çok iyi oyuncu, müthiş sağ bek, çok güçlü, çok e, güçlü yönlerini saymak gerekirse bir kere birebir de çok hızlı, e, çok güçlü, yani savaşçı yönü çok yüksek. Böyle bir sağ bek. Türkiye Ligi için çok çok fazlasıyla yeterli bir sağ bek. Bu hep mesela her pozisyonda Wan-Bissaka yerine biz futbolcu alsak, ben iddia ediyorum sezonu gene ya birinci ya ikinci bitiririz. Yani net. Gene Türk Ligi ile arada yani diğer takımlarla büyük fark e, olur. Onu söyleyeyim. E, oyuncunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro gözükse de e, iki bin yirmi beşte kulübüyle sözleşmesi bitiyor. Yani yeryüzünde ona yirmi milyon verecek hiçbir kulüp yok. on milyona falan bile alırsın. Yani e, ciddi bir alıcıysan, yani kulübüyle görüşüp eğer kulübü de satarsa ki e, sattı sattı satmadı zaten öbür sene serbest kalıyor e, Wan-Bissaka. E, Yani durum bu. E, Galatasaray bence on milyon euro gibi bir e, rakama kulübüyle anlaşabilir Wan-Bissaka için. Bu arada oyuncu da Galatasaray'la görüştüğünü İngiliz medyasına falan açıklamış. E, hatta sosyal medya hesaplarından Galatasaray'ı takibi almış. Yani e, belli ki o da böyle bir hevesli yani. E, böyle iki tarafta hevesli olunca genelde böyle sözleşmeler oluyor, hemen geliyor. Bu arada e, resmi sözleşmelerin e, yapılabilmesi için sanıyorum yirmi dört Haziran'da tarih. Artık o da başladı. E, birinci transfer dönemi futbolda. Artık yavaş yavaş kulüpler e, yaptığı transferleri muhtemelen açıklayacaktır gibi e, düşünüyorum. Ama bakalım tabii e, sonunda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Galatasaray'ın çok ciddi bir sağ açık, e, özür dilerim sağ bek problemi var. E, bunu birçok oyuncuyla görüşerek gidermeye çalışıyor. Bu yani Cancelo'dan tutun da Asil Lorenz, Asignon'a kadar birçok isim yazıldı. E, Rennes'li oyuncu geçen sene Premier Lig'de geçirmişti. Yani e, fiziksel olarak Sacha Boey'e çok benziyor. İkisi de aynı kulüp altyapısı çıkışlı falan. O yüzden böyle Galatasaray'ın bir sempatisi oldu ona karşı ama ben geçen sene İngiltere'deki maçlarını izledim onun. Yani ya takımı çok kötüydü. O da o, sonuçta kötü takım. Sen ne kadar yetenekli olursan da o seni aşağı çeker yani. He, belki de o yüzden hiç oynayamadı. Onu da bilemeyiz ama e, şunu söylemek gerekirse e, Assignon biraz vasat. E, yani böyle şeyler gibi, yani atıyorum Wan-Bissaka seviyesi falan, yani kesinlikle öyle bir oyuncu değil. E, onu söylemek lazım. Bakalım hep birlikte e, göreceğiz Galatasaray'ın e, sağ bekteki arayışları nasıl sonuçlanacak. Dediğim gibi bana göre Wan-Bissaka e, Galatasaray için gayet yeterli. E, Türk Ligi için gayet yeterli. Şampiyonlar Ligi için de e, asla ezilmez ve ayakta kalır yani. E, direkt orası. Çünkü oraları oynamayı bilen, oralarda oynamış bir oyuncu. yirmi, yirmi kere sanıyorum Avrupa Ligi, yirmi kere Şampiyonlar Ligi maçı oynamış falan. yüz doksan Premier Lig maçı olan ve gayet tecrübeli bir oyuncu e, bu oyuncu. O yüzden e, dediğim gibi Galatasaray Wan-Bissaka için bence ısrarlı olur. Sağ ve transferi gerçekleştirirse e, kulüp için e, iyi bir e, adım atmış olur önümüzdeki senenin e, takımını oluştururken. Zaten her transfer videosunda da söylüyorum. Bizim öyle on, on oyuncu almamıza gerek falan bir durum yok. E, zaten ciddi bir iskelet var. Yani o, o, onu işte birazcık şey yapmak lazım. Yani üç dört e, oyuncu oraya ekleyip e, yolumuza devam etmek lazım. Elden çıkartılması gereken yabancılar var tabii. Çok fazla yabancı var takımda. E, Ndombele ile zaten tabii ki sözleşme uzatılmayacak, gitti. E, Cicaldau sanıyorum gene halen kurtulamadık adamdan yani düşünün. E, o da bir takıma gene kiralık verilecektir. E, Sergio Oliveira kiralık gönderilecek bildiğim kadarıyla. E, Mitchell kiralık gönderilecek. Zaniolo satılacak, takımda düşünülmüyor. Kendisi de zaten burada kalmak istemiyor. Ee, onun dışında da bildiğim kadarıyla altı ya da yedi yabancı fazlamız var şu an. Yani bunları gönderebilirsek zaten kadroya yabancı oyuncu ekleyebileceğiz. O yüzden E, Galatasaray'ın bir de böyle bir e, problemi de var. Yani bu oyuncuları elden çıkartmak da lazım birilerini getirmek için. Ee, videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoya like atıp yorum atarsanız e, çok sevinirim. Hem yorumlarınızı okuyorum, konuşuyoruz orada. Hem de e, like'larla da kanala e, destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim, mutlu olurum. E, Aaron Wan-Bissaka transferiyle ilgili videomuz için e, dikkat ederseniz bu, bu aralar oyuncu bazlı videolar yapıyoruz. İşte Galatasaray alırsa ne kadar faydalı olur, İşte bu oyuncu değil de şunu alırsa ne kadar faydalı olur gibi. E, aynı videoda beş altı oyuncuyu konuşmak yerine e, tek bir oyuncunun tüm yönlerini, tüm özelliklerini e, daha uzun e, konuşmuş oluyoruz. Sonuç olarak ben Galatasaray Aaron Wan-Bissaka'yı isterim. E, çok ciddi tecrübesi var. Yani Premier Lig'de yedi sezondur oynuyor. E, Manchester United'la yüz doksan Premier Lig maçına çıkmış. E, senede elli elli beş maçlık sezonları var. Şampiyonlar Ligi tecrübesi var. Avrupa Ligi tecrübesi var. Var da var yani. E, Galatasaray'a sağ bekte çok ciddi faydası olur bu oyuncunun. E, videoya like atmanızı tekrar rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.